Merhabalar, bugünkü aracımız 2020 model Hyundai Kona. Aracımıza 10 inç multimedyamızı entegre ettik. İlk önce entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın orijinal USB radyo playerini yuvadan ayırdığımızda oluşan boşlukları kaplayan çerçevemizi kullandık. Bu birinci konu. İkinci konu, aracın fabrikasyon konnektör yapısı bozulmadı. Birebir karşılıklar kullandı. Üçüncü konu, direksiyon simidi üzerinde bulunan ses açma, kapama, şarkı değiştirme, kanallar arası geçiş gibi 7-8 fonksiyonlu tuş var. Bunların hepsini çalıştırdık. Orijinal USB sorunsuz bir şekilde çalıştırdık. Bir de bu araçların bazı donanımlarında orijinal fabrikasyon geri görüş kamerası var. Geri vites attığımızda kendi kamerası devreye giriyor ve trajektör desteklerine kadar cihazımız tamamıyla destekliyor. Gördüğünüz gibi aracın orijinal kamerası tamponu falan gösterir nitelikte. Ve bu kameranın da cihazımızın üzerinde çalışmasını sağlayan da özel bir interfeysimiz var. Regüle devrelerini kullanarak cihazımızda çalıştırmak olduk. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk. Cihazımızın teknik özellikleri neler? 2 GB RAM, 32 dahili hafızası var. Android 10 işletim sistemi, 4 çekirdek, 1.6 GHz her bir işlemcinin hızı. 1.24.600 kapasitif ekrana sahip. Kapasitif ekranın ekran kalitesini gösterelim.